Fethiye Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı İsmail Başoğlu'na Gönen İlköğretim Okulu mezunları Mustafa Özdemir, Mustafa Çetin ve Kemal Yalçın tarafından eğitim, kooperatifçilik, sağlık ve kültür alanlarında 50 yıldan bu yana gerçekleştirdiği dürüst, barışçı, tutarlı, fedakar ve örnek çalışmalarından dolayı başarı ödülü başarı karnesi verildi. Fethiye Aymes Otel'de gerçekleştirilen başarı ödülü töreni ve İsmail Başoğlu'nun yazdığı dopdolu bir hayat kitabı da tanıtılıp hayat hikayesi tanıyan arkadaşları tarafından anlatıldı.
Arkadaşlar, yaşarken insanlara sahip çıkmıyoruz. Öldükten sonra arkasından ağlıyoruz. Buna gerek yok. Önce yaşarken birbirimize sahip çıkalım. Sonra ağlamayı hak edelim.
Bunları yaptıktan sonra artarsa para ona kazanç derim. 28 yılda bir bina yaptım. Öyle başkaları gibi 3-5 yılda dikivermedim. 28 yıl. Evet.
İtirafı Eğitim Teşkilatı bu güzel günler, güzel olaylar. İsmail Başoğlu'nu tanımayanınız yok. Ben de İsmail Başoğlu'nu 25 yılı aşkın dostluk.
Gecede İsmail Başoğlu'nun annesi 94 yaşındaki Şerife Başoğlu da konuştu.
Ne diyor öğretim? Başka ne söyleyeyim? Rezil besledim. Rezil çok. Çok rezil besledim. Böyle şeylerin tüten şeyler vardı. Çıraların işlerinde derse çalışırdı buncağızım benim. Çok rezil oldu önde. Çok. En büyük rezil çocuk bu büyüdü benim bu. Ne yapayım? Rezilce, rezilce, rezilce. Çocuk kazandı gitti sonunda. Gönen'e tayini çıktı. Okudu.
Size neler yaptı? Buyurun.
Şimdi abimiz benim 22 yaş büyüğüm. Tabii o abimiz olunca biz küçük, onun arkasında koşardık. O ne derse biz onun sözünü dinlerdik. 200-300 keçisi vardı babamın, annemin. Onların içinde büyüdük. İşte bu yaşa geldik. Duygulandım çok.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı Oğuz Bolelli 50. Çalışma Yılı Başarı Ödülünü alkışlar arasında sunarken Kemal Yalçın da 50. Çalışma Karnesini sundu.
Başarı Ödülü Sayın İsmail Başoğlu, eğitim, kooperatifçilik, sağlık ve kültür alanlarında 50 yıldan beri gerçekleştirdiğiniz dürüst, barışçı, tutarlı, fedakar ve örnek çalışmalarınızdan dolayı başarı ödülüne layık görüldünüz. Size çok teşekkür eder, sağlık ve mutluluklar dileriz. Gönen İlköğretim Okulu mezunları adına Mustafa Özdemir, Mustafa Çetin, Kemal Yalçın, Fethiye, 21 Ekim 2022.
Tebrik ediyorum. Bundan sonra da pek çok alanda öncülüğünü bekliyoruz abi.
Buraya bakar mısınız? Evet. Evet. Lütfen ödülle beraber abi şöyle açar mısınız?
Şöyle tekrar.
Vallahi billahi hiç günahım yok. Beni 1983 yılından beri hiç durdurmadı. İllahi dedi sen onu yazacaksın, yazacaksın, yazacaksın. Bu sene en sonunda kaçacak yerim kalmadı ve bu kitabı yazarak Kemal abim de gönlünü ettim. Bugün burada toplanmamızı ve sizlerle bizi tekrar görüşmemizi sağlayan Kemal abime bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ ol Kemal abi. Sevgili arkadaşlar, değerli katılımcılar, hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler sunuyorum hepinize. Ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar çok şeyler söylediniz ki ben hayatta bu kadar övgüyü hiç görmedim. Beklemedim de. Vallahi ben değilim suçlu. Yine Kemal Yalçın. Ben bulunduğum ortamda, bulunduğum elimde olan imkanları kullanarak bir yerlere gelmeye çalıştım. Bana okulda öğrettikleri hep hümanizmdi, dost, insanlıktı. Ben onun gereğini yaptım. Eğitimci olduğum zaman da onu yaptım. Eğitimden ayrıldığım zaman da onu yaptım. Sadece bunun da suçlusu yine Gönen Öğretmen Okulu. Ben değilim. İnan ki ben değilim. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Geceye Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı Oğuz Bolelli, Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Çıralı, Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit, Aydın Muğla Esnaf Birlik Başkanı Necip Saraç, Fethiye Kadın Kooperatifi Başkanı Çiğdem Karaca, Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Harun Sağır, FETA Müdürü Dilek Dinçer, Ölüdeniz Belediye Eski Başkanı Keramettin Yılmaz, Muğla Eski Milletvekilleri Sami Gökmen, Ali Cumhuryaka bazı belediye meclis üyeleri, Gönen İlköğretim Okulu mezunları ile çok sayıda davetli katıldı.
Bir
Evet, duygularını almak istiyorum öncelikle.
Ya
Tam 3 saatten bu yana İsmail Başoğlu ve ürettiklerin konuşuluyor. Neler söylemek istersin? Bu gece nasıl doğdu önce?
bilemem ne diyeyim? Vallahi ben suçlu ben değilim. İşte burada yanımda.
Evet.
<laughs>
Ama iyi bir tespit.
Evet, sevgili Kemal Yalçın abim benimle ilgili illahi senin hayatın yazılmalıdır demişti. Biliyorsun, anlatmıştım bunu.
Evet.
O da bugüne denk geldi. Olağanüstü bir gün yaşıyorum. Ben hayatımda bu kadar ne övgü aldım ne de böyle takdir edildim. Ama bugünleri bana yaşattığı için öncelikle Kemal Yalçın'a ve diğer iki Mustafa Özdemir ve Mustafa Çetin arkadaşlarıma ve beni de yalnız bırakmayan Gönenli dostlarıma ve Fethiye'de bütün arkadaşlarıma, hastanemizin personelinin camiasına, belediyemizin camiasına çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Şunu söylemek istiyorum.
Lütfen.
Unuttum demeyi unuttum. Şimdi söyleyeyim. Ben hayatta her şeyi yapardım ama bir gün kitap yazıp da imza atacağımı hiç düşünemedim. Onu da bana yaşattılar. Bunu da burada söylemek istiyorum. Çok mutluyum.
Üretim devam edecek mi? Üretme devam edecek mi?
Üretim, evet.
Yazamadıkların var mı bu kitaptan?
Şimdi bunu yazdıktan sonra çıkıyor her şey. Bir sürü olayları artık ya bunu kitap yazmalı, bunu kitap yazmalı demeye başladım.
O zaman Kemal Bey'e daha iş düştü.
Umarım <laughs> Kemal Bey'e de Özge Hanım'a da çok iş düşecek. Herhalde yeni şeyler üretmeye çalışacağız.